Şok Oldum kanalından hepinize selam arkadaşlar. Bir Zamanlar Kıbrıs dizisi konusuyla oldukça dikkat çeken ve son dönemde en çok izlenen dizilerden birisi olmayı başardı. Bu videomuzda da size Bir Zamanlar Kıbrıs oyuncularının gerçek hayattaki sevgililerini ve eşlerini araştırdık. Videomuz başlamadan önce lütfen kanalımız Şok Oldum'a abone olmayı unutmayın. Ahmet Kural, Sıla ile nikah masasına oturmaları beklenirken olaylı bir şekilde ayrılan Ahmet Kural, şimdilerde genç ve güzel bir isim olan Çağla Gizem Çelik ile sevgili. Miray Akay, yirmi yaşındaki oyuncu Atilla Doğukan Türk Yılmaz ile nişanlı. Tayaç Ayaydın, daha önce iki bin on bir yılında Bulut Köpüklü ile evlenmiş, birkaç sene sonra boşanmıştı. iki bin on beş yılından beri Bulgaristan asıllı olan Sali Galayina ile evli. Hasan Küçükçetin, Nazlı Yavrucan ile evli. Ahmet Sömers, Arzu Sömers ile evli. Pelin Karahan, iki bin on bir yılında Erdinç Bekiroğlu ile evlenmiş, iki bin on üç yılında boşanmıştı. iki bin on dört yılında ise şimdiki eşi olan Bedri Güntay ile evlendi. Bedri Güntay ve Pelin Karahan'ın iki tane oğlu bulunmakta. Devrim Saltoğlu, Ceren Şekerci ile bir yıl evli kalıp boşandı. Gülper Özdemir, bekar. Serkan Çayoğlu, birlikte başrolü paylaştığı dizide tanıştı. Özge Gürel ile beş yıldır sevgili. Evlenme gibi bir niyetlerinin olmadığı biliniyor. Siz bu şekilde evlenmeden birlikte yaşamak hakkında ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi aşağı yorum olarak yazın. Sizce bu toplumumuz için uygun bir davranış mı? Hadi fikirlerinizi bekliyorum. Kanalımız Şok Oldum'a abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.